Merhaba arkadaşlar. Bugün köpüren deney yapıyoruz.
Evet anneciğim, köpüren deney yapacağız. Malzemelerimiz neler sayar mısın?
Bardak, gıda boyası, şampuan ve karbonat.
<laughs> Bulaşık deterjanı,
Bulaşık deterjanı,
sirke, herhangi bir sirke olabilir, beyaz olabilir, üzüm sirkesi olabilir, elma sirkesi olabilir.
Silgi.
Gıda boyalarımız var. Renkli renkli aldık biz gıda boyalarımızı.
Evet.
Bu mavi.
Evet.
Bu ne anneciğim?
Mor.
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 Bu yeşil.
Yeşil.
Bu kırmızı.
Kırmızı.
Bu da sarı, sarı bu sarı.
Turuncu. Sarı sarı.
Evet. 5 tane gıda boyamız var.
Sarı sarı. Hı hı.
5 tane bardağımız var.
Evet.
Şimdi köpüren renkli rengarenk bir deney yapacağız.
Evet.
<laughs> Çok heyecanlıyız. İlk önce bardaklarımıza deterjanlarımızı koyacağız. Bulaşık deterjanımızı koyacağız.
Ben koyayım mı?
Sen koy anneciğim, tamam. Şöyle al bardağı.
Hı.
Dur dur.
Neye sıkacağız?
Bardağın içine. Sık, sık. Aferin, sık. Eldiven taktık çünkü gıda boyaları ellerimizi boyamasın diye. Bakayım yeterli mi? Yeterli mi? Yeter herhalde.
Evet.
Tamam, diğerlerine de sıkacağız anneciğim.
Evet.
Diğerlerine de sık.
Diğerlerinde bu mu?
Hayır, bulaşık deterjanı bütün bardaklara sıkacağız.
Hı. Hangisini yapacağız?
Bulaşık deterjanı bütün bardaklara sıkacağız.
Bütün bardakları mı?
Evet, 5 tane bardağımız var ya.
Hı hı. Öyle mi sıkacağız?
Sık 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 sık. <laughs> Evet, diğerlerine de döndüreyim mi ben? Sen rahat et.
Hı hı.
Tamam, rahat mısın?
Hı hı, rahatım.
Tamam. Bulaşık deterjanından sonra karbonat dökeceğiz. Sık anneciğim, sık.
Ben dökeceğim.
Sen dökeceksin tabii. Senin deneyin. Ona da
Son son.
biraz daha sıkabilirsin.
Yeter.
Tamam, yeter. Şimdi karbonatımızı.
Evet. Karbonatımızı da dökeceğiz.
Evet. Dökeceğiz. Ama ben bir tane temiz kaşık getireyim. Bu bulaşık deterjanı oldu bu kaşık. Hemen getiriyorum.
Evet hemen. Hadi.
Evet. Kaşık getirdim. Anneciğim birer kaşık bütün bardaklara koy bakalım. Bir kaşık ona karıştırma. Bir kaşık öbürüne. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. Dur ben sana döndüreyim şunu. Dur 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 dur. Koy. Evet. Şunu da yanına koyalım.
<laughs> Koy anneciğim. Şunu da yanına koyalım.
Şimdi de.
Bir kaşık da ona. Evet, şimdi kaşığı bırak kenara. O şununla karıştır. Bulaşık deterjanlı kaşık var ya. Evet, onunla karıştır. Karışsın.
Oo, slime gibi.
Oluyor mu? Karışıyor. Tamam canım, diğerini karıştır.
Slime gibi.
Tamam, daha neler olacak bir görsen. Çok güzel olacak.
Bombalık patlaması.
Çok güzel olacak.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
İlk defa böyle bir deney yapıyoruz.
Evet.
Diğerini de karıştır.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Defa.
Karbonatla işimiz bitti sanırım. Evet, diğerini.
Ve diğerini de ve diğerini de. Tamam.
Şimdi bunu da.
Öbürünü. Bu.
Evet. Şimdi. Bitti değil mi hepsi?
Evet.
Kaşığı koy anneciğim içine. Şimdi gıda boyalarımızı bir damla. Bir tanesi bir renk bunun olsun.
Bir.
Bir renk bunun. Bir renk bunun. Bir renk bunun.
Bir renk bunun. Bir renk bunun.
Bu renk bunun olsun.
İlk önce böyle yap.
Birer damla damlatacağız.
Lütfen.
Tamam mı? Dur. Ne renk anneciğim o?
Yeşil.
Tamam, bir damla damlatıyoruz. Dikkat, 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 dikkat. Çok heyecanlı.
Bir tane damlattık.
Yeterli mi acaba? Bakayım.
Bir tane damla.
Bakalım.
Bir tane damla.
Şunu bir karıştır bakalım kaşıkla. Olacak mı yeşil? Oluyor mu?
Alıyor.
Birazcık daha damlatayım mı? Dur.
Hı hı. Oha.
Oh. <laughs>
Karıştıralım.
Karıştıralım.
Ama çok yeşilleri gözükmüş.
<laughs> Eldivenlerde. O yeşil oluyor. Evet. Oldu değil mi canım?
Yeşil. Evet.
Şimdi bu kaşığı çıkaralım bundan.
Hı hı. Çok güzel oldu. Bak yeşil.
Bakın.
<laughs> Harika.
Harika. Şimdi
Şimdi döndürelim buraya, bu tarafa.
dur canım, şimdi şöyle yapalım. Ben gıda boyalarını damlatabilir miyim?
Hayır ben.
Tamam, o zaman çok yavaş. Çok yavaş.
Ellerim titriyor.
Titremesin, yavaş. Yeterli mi?
Hı hı, yeterli.
Karıştır.
Bakalım hangi renk?
Bakalım ne renk oluyor.
Mavi mi oluyor?
Bakalım.
Gerçekten mavi.
Uhu, mavi oldu.
Ya şimdi kırmızı döküyoruz.
Hangi renge geldik? Kırmızıya mı?
Hı hı.
Bakalım yavaş yavaş yavaş.
Birazcık sık. Sık. Yeter. Of, çok oldu.
Karıştıralım.
Çok oldu. Bunlar elden çıkmıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, dikkatli olun.
Evet.
Annenizden yardım isteyin yaparsanız.
Hı hı. Bakın ne oldu?
Nasıl oldu? Wow, kırmızı, mavi, yeşil.
Yeşil.
Ay çok güzel renkler. Şimdi
Şimdi bunu bu o sarı. Şimdi sarıya geç.
o sarı mı? O zaman onu o kaşık kalsın, temiz kaşık vereyim. Azıcık sarı dökelim.
Azıcık.
Hı.
Çok azıcık.
Dikkatli ol. Yeter. Oh, <laughs> çok döktün kız. Karıştır bakalım ne olacak. Bu ne ya? Sarı mı bu? Turuncu mu acaba? Bakalım neymiş bu?
Turuncuya değişti.
Sarı ama sarı yazıyor üstünde.
Turuncu gibi. Turuncu ama bu. Birazcık.
Ama turuncu çıktı. Sen demiştin turuncu diye. Üstüne sarı yazmışlar bir de. Bakalım köpürünce ne olacak anneciğim.
Bakalım.
<laughs> Arkadaşlar bu gıda boyalarını bulmak için Ecrin'le nereleri gezdik sabah sabah.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Her yere gittik, inanır mısınız?
Son bir tane. Bu da mor.
Son bir tane.
Mor.
Hadi bakalım.
Bu kadar yeter mi?
Yeterli bence, evet. Şunu.
Oy.
Aa, bakın eller boyanmaya başladı bile. Karıştıralım.
Bakalım ne olacak. Hangi renk olacak? Bu siyah oluyor galiba.
Mor mor.
Siyah gibi. Bakın.
Mor morun. Bakayım kaşığa. Kaşığa bakarsak belli olur. Evet. Korkuyorum çok. Her yer gıda boyası olmasın diye. Karıştırdık mı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi gıda boyalarımızı kapatalım.
Hı hı.
Sirkemizi döküp köpürmesine başlayabiliriz. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi en heyecanlı yerindeyiz. Yavaş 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 anneciğim, yavaş. Çok yavaş dök. Bekleyelim neler olacak. O kadar da az değil canım. Biraz daha dök. Dök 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 dök. Dök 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 dök. Bak bir tanesini ben sana göstereyim mi?
Hayır.
Tamam. Dök anneciğim, dök.
Tamam. Yeter. Şimdi
Şimdi şöyle köpürmeye başladılar.
Ama biz tabii daha çok istiyoruz. O yüzden şundan başlayalım. Hadi anneciğim dök sirkeyi.
Bunu mu?
Evet dök anneciğim. Dök dök dök.
Oy.
Yavaş. <laughs> Dök anneciğim dök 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 dök. Dök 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 dök. Kabarıyor Ecrin. Köpürüyor. Dök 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 dök. Dök bebeğim dök, korkma, başlıyor.
Başlıyor. Ha, hayır daha değil. Bombalık patlıyor.
Geliyor. Şelale olacak mı? Tabii ki de dökmemiz gerekiyor.
Ay.
Geliyor. Taşıyacak şimdi Ecrin. Yeşil bir.
Gıda boyası.
Ne oldu bu? Evet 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 evet. Evet şimdi bunu da yapalım hadi. Hadi rengarenk olsun.
Hı.
Yap anneciğim onu da. Çok güzel. Dök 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 dök. Harika. Aferin kızım. Yeterli mi?
Yeterli.
Bakalım.
Başlıyor.
Bakalım. Biraz daha dökelim bence.
Bombalık patlaması. Aa bak içeride nasıl gözüküyor böyle.
Evet.
1, 2.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Bir tane daha koyalım mı? Bak şimdi buna biraz daha döksek.
Baksana jel oldu. Jel.
Evet, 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 evet. Ecrin bir tane daha geliyor, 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 geliyor. Woohoo. Görüyor musunuz? Çok güzel. <laughs>
Bundan daha çok güzel çıkıyor bak.
Müthiş, müthiş, müthiş.
<laughs>
<laughs> Mavi de yapalım.
Ay.
Dökecek misin?
Dökeceğim.
Hadi dök. Gel birlikte dökelim.
Hayır ben. Ben dökeceğim.
Tamam sen dök.
Hadi ben.
Dök anneciğim dök. Dök korkma dök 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 dök. Evet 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 dök. Dök başladı şelalemiz. Dök annem dök.
Yeter.
Dur kızım.
Hadi kızım.
Şunu da yapalım.
Baksana şuna.
Evet harika oluyor. Hadi bunu da ben yapayım mı lütfen?
Ben lütfen.
Tamam bunu da sen yap. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Bunu da dök. Hepsini dök. Bütün hepsini dök. Dök anneciğim dök. Dök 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 dök.
Oo, mavi akmaya başladı. Dök hepsini. Aa, Ecrin bu turuncu demiş. Sarı çıktı gerçekten. Sarı mı turuncu mu çok anlamadım ya. Yetti mi?
Hı hı. Gitti.
Bakalım nasıl kabaracak.
Bu kabaracak mı?
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok hoş.
Bombalık patlaması.
Evet, burası gökkuşağı gibi oluyor. Bunu ben biraz daha sirke getireyim ya şu sonuncusuna.
Aa, Ebru gibi.
Evet. Şekiller yapıyoruz. Ebruli yapıyor Ecrin şu anda. Geliyor. Bu da geliyor.
Geliyor.
Geliyor. <laughs> Çok heyecanlı.
Ebru.
Ecrin akıyor, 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 akıyor. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı ve mor gıda boyalarımız. Çok eğlenceli bir deneye dönüştü.
Hı hı.
Harika oldu anneciğim. Evet.
Ebru çok güzel oldu.
Bak bak bak, Ebru da çok güzel oldu. Müthiş.
İçinde siyah var.
Hala akıyor, bakar mısın?
Hı hı.
Bütün renkler birbirine karıştı mı çok güzel bir renk oldu.
Aa bak.
Gökkuşağı. Ne yapıyorsun?
Ebru.
Ebru yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, deneyimiz bu şekilde. Denemek isterseniz büyüklerinizden yardım almayı unutmayın diyoruz.
Herkese iyi şanslar.
Herkese iyi şanslar ve iyi eğlenceler. Gerçekten eğlenceli bir deney. Değil mi anneciğim?
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. <laughs> Tamam, hoşça kalın da arkadaşlar.
Tamam. Hoşçakalın. Beni takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.